Selamlar arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayız. Bahçeye uğramayalı üç gün olmuş. Bamyaları toplamaya geldim bugün. Sizin düne kadar izlediğiniz videolar hafta sonu çektiğim videolardı. Şimdi yenisini çekme zamanı geldi. Bakalım bamyalarımız olmuş mu? Beraber toplayalım arkadaşlar. Çünkü eğer gününü geçirirsek biliyorsunuz ki bamyalar bayağı bir büyüyor. Kocaman oluyorlar. Şöyle alalım. Maşallah bamya verimi çok güzel. Sık ektiğimiz halde biz bunları normalde seyretecektik. Hatırlarsanız diğer videolarda söylemiştim ben. Ama baktık ki verimi bu şekilde de güzel. Dedik hiç seyretmeyelim. Bu şekilde toplayalım. Maşallah biz topladıkça o da veriyor arkadaşlar. Tabii sadece toplamayla olmuyor bu işler ama yani lafın gelişi topladıkça verdiğini söylüyorum. Tabii bakıyoruz, suluyoruz. Bunları yaptıkça da bize bamya vermeye başlıyor. Şöyle size çok güzel bamyanın çiçeğini de göstereyim. Böyle öğleye doğru bunlar açıyorlar arkadaşlar. Hani bir gülhatmi çiçeği var ya. Tıpkı onun gibi açıyor bamyanın çiçekleri. Ama böyle iki saat falan açık duruyor. Daha sonra kapanmaya başlıyor. Biz akşama doğru geliyoruz. Biraz daha serinlemesini istiyoruz havanın. O yüzden biz geldiğimizde kapanmış oluyor. Bakın çok güzel. Taze taze. Bugün de kolluk giymeyi unutmuşum arkadaşlar. Artık epeyce bir kollarım, ellerim kaşınır. Bamya toplayanlar bilirler. Bamya bitkisi böyle kolları, elleri kaşındıran bir bitki. O yüzden uzun kollu giymek gerekiyor ama işte böyle unutuyoruz bazen. Bakalım şuralarda başka var mı? Evet, buralarda başka yok. Efendim?
Burada üzümü de kuş yiyecek diyor.
Ha, onları da toplamamız lazım.
Boşuna değil mi? Ah, bunu ye bari.
Tamam. Babam üzüm getirdi arkadaşlar bana. Buradaki üzümleri de kuşlar yiyecek dedi. Bizim evin bahçesinde de var üzüm. Onları da kuşlar yiyecek, yiyorlar. İşte yemeye başlamışlar. Biz de böyle tül torbalar dikip onlara geçiriyoruz. Eğer ki kuş yiyorsa üzümlerinizi aklınızda bulunsun. Böyle tül torbalar, hava geçiren torbalar dikip geçirebilirsiniz. Böyle başını e, bağcıklı bir şekilde bağlayabilirsiniz. Bayağı kışa kadar koruyor o torbalar. Bir ara babam bağlarsa eğer size gösteririm ileriki videolarda. Şimdi ben şunu yiyeyim. Bamyayı da toplayayım ve size ne kadar bamya topladığımı göstereyim. Hep birlikte bakalım ne kadar bamya çıkacak. Ben bir yandan bamya toplarken annem de dolma biberleri topluyor. Birazını topladı.
Dolma biberlerimiz de büyümüşler.
Altın çilek.
Babam altın çilek toplamış arkadaşlar. Bize de getirdi.
Şifa niyetine.
Evet, bakın bamya toplamaya da devam ediyorum. Şöyle az bir yerim kaldı. Orayı da bitirince domatesleri toplamaya geçeceğiz.
Bayağı
Şöyle size de göstereyim.
havada varım ha.
Bakın sapsarı. Altın gibi. Sanırım o yüzden altın çilek demişler. Bamyaları toplamayı bitirdim. Şimdi şurada sabahları kahvaltıda yediğimiz normal biberden var. Annem onu toplamaya başlamış o taraftan. Dolmalıkları bitirip. Ben de şöyle bir poşet alayım. Ben de bu taraftan toplamaya başlayayım. Çünkü hiç denk gelemiyorum bu biberleri toplamaya. Bakın. Şunu alalım mesela. İki tane aldık. Poşetime koyayım. Bakalım bunlar küçükmüş. Şu otu da alalım şöyle. Şunu alalım. Şunu. Evet, diğerleri bunun da küçük. Şöyle arada bir boşluk var. Bakın bamyalar da artık insan boyunu geçti. iki metreden fazla boyu var. Evet, bu da bitti. Bakalım annem ne kadar toplamış.
Maşallah bayağı toplamış annem. Şurayı da ben topladım birazcık. Birkaç kökten topladım ben de. Görüyor musunuz?
Çok sulanırsa, çok sulanırsa verimi çoğalıyor.
Çok güzel. Evet, bir kovada dolma biber.
Biber suyu çok.
Evet, suyu çok verdiğimiz zaman verimi de fazla oluyormuş.
Evet, biber suyu çok istiyorum. Nemli havayı ve suyu.
Evet.
Pek güneşi sevmiyor.
Aynen. Biber güneşi çok sevmiyor. Nemli hava.
Sıcağı seviyor ama şey değil, o kadar değil.
Evet, aynen öyle.
Var mı?
Bunda bir tane var.
Tek şu mu?
Evet.
Onları almıyorum da.
Diğerleri küçük. Şimdi sıra domateslere geldi. Kırmızı domatesimiz var mı? Kızarmış. Bakın burada da kocaman bir pepino var. Size göstereceğim.
Yine var mı?
Yetkin değil ama kocaman. Bayağı kavun kadar büyük. Hazır buraya gelmişken şu domatesleri de alalım. Bakın bu da birleşik domates. Şuradan şöyle devam edelim. Evet, burada da varmış. Şunları alabiliriz. Arkadaşlar bakın canavar otu. Artık baş edemiyoruz. Biz de bıraktık öyle. Şöyle bozulmuş bu. Bunu atalım.
Oluyor, biraz oluyor da.
Evet, annem yoluyor yoluyor. Baş edemiyor yine de. Maalesef artık dedik öyle olsun. Ne yapalım? Olduğu kadar. Evet, bunlar birazcık toprağa geldiği için yumuşamış arkadaşlar. Bunları yolalım şöyle. Kendi kendine çürüsün. Şurada var bir tane kocaman. Bakın. Şurada var. Bu videoyu da buraya kısa bir şekilde koyayım arkadaşlar. Şu anki izlediğiniz videodan sonraki videomuz pepino meraklıları için olacak. Pepino nasıl yetiştirilir? Nelere dikkat etmek gerekir? Bunları anlatacağım sizlere. Meraklılarına özel pepino videosunu yayınlayacağım. İzlemeyi unutmayın. Şimdi patlıcanları topluyoruz. Sıra patlıcanlarımıza geldi. Annem bir yandan toplamaya başlamış. Ben de şöyle bakayım. Bunlar küçükmüş. Daha bakın. Küçük bunlar. Annemin topladığı yerdekiler büyük galiba. Şuradan şöyle devam edeyim ben bakarak.
Elinde ne var?
Elimde mi? Bir şey yok.
Bak oğlum.
E, şey var. E, bez torba var. Verebilirim onu. Zaten patlıcan için getirdim bu bez torbayı. Bakın annemle beraber bu kadar domates topladık. Dedim anca alır.
Domates toplanacak diye.
Şey mi var? Ampul domates mi var?
Evet, ampul domatesimiz toplanacak.
Olsun, toplarız.
Onun için kovayı boşaltmak istedim.
Hı hı, tamam. Evet, şöyle göstereyim. Bir yandan toplamaya devam edelim o zaman biz.
Bunlarda yağ yok mu? Bunlarda yağ yok. Bunlar küçük yağ yani.
Hı hı.
Maşallah. Hep onlara diyor.
Ha, evet, çok güzeller.
Yine o kadar iştahlı ki
Evet. Maşallah var pepinoların.
kar yağmazsa yazacağı yok. Soğuk memleket olmasın bura. Yaza da verir.
Evet evet.
Tabii.
Yaza kadar verir. Bakın bir patlıcanımız da düşmüş buraya kuruyup. Neden olmuş bilmiyorum.
Ben attım onu.
Sen mi attın?
Şimdi bir şey oymuşum.
Ha, bir şey ısırmış.
Hı.
Evet. Hayvan ısırıklı olanları almıyoruz çünkü.
Fazla şuraya baktın mı?
Baktım. Oralarda çok yok. Bak burada var.
Tamam, o zaman şu şuralara bakalım mı?
Tamam.
Oy maşallah.
Bunlardan çok güzel.
Maşallah.
Dondurucuya karnıyarıklı katarım ben. Bir ara yapmıştım, hatırlıyorsunuz. Yine yaparım.
Görüyor musun?
Görüyor musunuz pepinolarımızı?
Allah.
Maşallah.
Gidiyorum.
Evet, biz şu patlıcanları toplayalım. Annem biraz da pepino topladı. Şöyle göstereyim size. yetmiş pepino, yani olgunlaşmış pepino nasıl olur? Şöyle sararmış olur.
Sararmış.
Mor mor çizgileri olur.
Bak.
Evet, bu daha belirgin.
Şurada belirgin.
Evet, onu da alayım. Bakın.
Yumuşak hemen.
Sapsarı oluyor. Normalde yeşil oluyor hamken. Yetince de böyle sapsarı oluyor.
Şunu koyalım.
Tamam.
Şu dursun. Onu keseriz o dur.
Hangisi? Tamam, şunu keseceğiz. İçinde size göstereceğim. Evet. Şimdi ampul domatesi toplamaya gidiyoruz. Bir ampul domates toplanacak kaldı. Bir de yukarıda salatalık, kabak falan var ama ıslanmadıysa orayı da toplayacağız.
Orası mı?
Islanmamış mıdır?
Tamam, şuraya açalım.
Tamam.
Yani şu baştan başlayalım.
Evet, şurada bol miktarda şöyle de göstereyim.
Aşağıda.
Ampul domatesler var. Tabii şöyle ileriye doğru. Onları toplayalım. Küçük küçük.
Biber var mı?
He, bir bakalım oralara da biber var mı?
Bunlar almadı, büyümemiş de.
Onlara pek su yetişmemiş çünkü.
Yok.
Bunda var bak.
Var mı? Bunlar da var da.
Evet. Buralara su yetişmediği için büyüyememişler. Şimdi kümes şuraya oluyor. Birazdan size çekeceğim. Şimdi şu ampulleri bir toplayalım önce biz. Ampul domatesleri topladık. Bir kova dolusu ampul domates çıktı. O kadar nazik ki kırmızıları alırken yeşiller de kopuyor. O yüzden onları da aldık arada. Bayağı birikmiş arkadaşlar. Bir kova ampul domates.
Keseceğim.
Şimdi fasulyeye bakacağız. Fasulyemiz var mı diye. Bir önceki videoda börülceler vardı. Bakın böyle fasulyeler çiçek açıyor.
Ben bakıyorum.
Şöyle bir bakalım. Fasulyelerimizin de artık vermeye başlaması lazım. Bol bol, bol çiçekleri var. Bakın gözüküyor çiçekler.
Evet. on beş güne kadar.
Evet, on beş güne kadar fasulyelerimiz olur diye tahmin ediyoruz.
Evet. Bak. Görüyor musun?
Hı hı.
Güzel maşallah.
Maşallah birçok çiçek var.
Şunu yerine kalk da. Kendi kendine dolaşma.
Evet. Yine börülceler de büyümüş.
Evet, turşuluk olmuş bunlar.
Evet. Bakın bunlar da artık tohumluk.
Bakar mısın? Bunlar taze turşuluk olmuş.
Evet. Onları tohumluk diye koydum.
Sonra suyunu koy.
Hı hı. Cumartesi toplarım artık bunları. Bugün çarşamba mı? Perşembe mi?
Şaka.
He, çarşamba bugün. Bugün çarşamba ise cumartesi bunlar büyür. Hepsini birden toplarım yine.
Beyaz fasulye neyse
Beyaz fasulye hiç mi çıkmamış?
çıktı da fasulyesi yoktu ya.
Ha evet.
Çık aşağıya.
Bizim beyaz fasulye de var. Ondan da ektik arkadaşlar. Onu da çok seviyoruz. Biraz geç verimi oluyor değil mi?
Geç verim oluyor ama o da güzel verim.
Evet. O da güzel. Mısırlarımız da böyle büyüyorlar fasulyenin arasında. Şöyle mısırımızı da göstereyim. Bakın püskülleri var mısırlarımızın. Şu aşağıda büyümeye başlamış.
Bakın mısırımızı görüyor musunuz? Bunu bir şey açmış üstünü. Ne açmış bilmiyorum.
Kuş, fare, her şey açabilir.
Evet, her şeyi açabilir.
Şunlar tomruk mu koydum?
Bunları tohumluk koydum.
Hı.
Geri kalanını cumartesi günü toplayacağım inşallah. Bakalım. Buralarda da çiçek var. Bakın. Çiçekler, tomurcuklar. Şöyle bir resim alayım. Evet. Vallahi ayağımla biberi kırdım arkadaşlar.
Zaten biber kırığı kalmamış. Koy şunu.
Evet, ona da koydum, attım onu da. Evet, fasulye de bu kadar.
Evet, toplamıştı babam.
Bakın burada da şemşamerimiz var. Ne yapmışlar? Kuşlar yemişler şemşamerimizi. Şöyle küçükleri de var.
Normal çileğimiz çiçek atmış.
Ya.
Evet, çileği var.
Bakın burada da normal çileklerimiz var. Onlar tekrardan çiçek açmaya başlamış.
Geçen babam getirdi de yedik.
Çileği de var ki anne.
He, birkaç tane getirdi de yedik yetmiş. Şurada çileği olanlar var, evet.
Evet.
Sulananlar çiçek açmış.
Şurada bir çilek gördüm gibi. Göstereyim size.
Hep çiçek açmış.
Bakın. Bunu alalım.
Şuraya hep çiçek açmış. Bakar mısın?
Geliyorum bir dakika. Evet, bu mevsimde çileklerimiz tekrar çilek vermeye başladı.
Bakar mısın?
Bunlar hep çiçek mi açmışlar?
Evet. Ama küçük açmış.
Evet. Çilekleri de var.
Büyüyecek herhalde onlar.
Evet, şurada çilek var bak.
Var canım, çilekleri var da. Bakar mısın?
Hmm.
Görüyor musun? Al.
Bakın hemen de bir şey yemiş, bunu tabii mecburen atacağız.
Al. Geçen bize sen yaptın. Şu onu mu attın?
O şey delik.
Evet, tamam.
Evet, afiyet olsun o zaman bana. Şimdi babamın o doğru babamın oraya doğru gidelim.
Sen.
Şimdi kümesin oraya doğru gidelim. Bu teller tabana mı gerilecek?
Tamam. Taban teli bu.
Evet.
Teli vahşi hayvanlar girmesin diye tabana serecekler.
Hı hı.
Kapı tabandan giriyorlar ya.
Evet, tabana serildiği zaman vahşi hayvanlar böyle kenarlardan eşip giremiyormuş. Herhalde babam orada işini bitirmiş. Borularla ilgileniyor. Biz yine de girip bakalım. Evet, tam şuraya hindi kümesi yapılıyor.
Şöyle tabanını kazmışlar. Şuradan şöyle tamamını alayım ben. Bakın şu demirleri babam kaynattı. Aldılar ölçüye göre. Şu bölüm kapı olacak. Geri kalanına şu panellerden vidalanacak. Tabanına da yeni gösterdiğimiz tellerden serilecek. Biraz daha çukurlaştırılacak sanırım, tam bilmiyorum. Bu şekilde bir kümes olacak burada, penceresi olan.
Kova kapısı.
Evet, şurası da kapısı, kapı takılacak buraya da. Burada böyle temiz havada dağ havası alarak büyüyecekler. Şimdi sizlere babam yaparkenki görüntüleri ekliyorum. Şimdi onları izleyelim. Kümesin yapılışını da izledik. Ara ara yapılışını koyacağım. Şuradaki bayırı çıkınca arkadaşlar bayağı bir nefes nefese kalıyor insan. Şimdi geriye tek bir işimiz kaldı. Bakın böyle güneş de batmaya başladı. Kabaklar ve salatalıklar. Şöyle ilerleyelim. Aşağıya geçen annem turpla ıspanak ekmişti. Onlar sulanmış. Şimdi şuradan başlayalım. Kabaklara, salatalıklara bir toplayalım şunları.
Geçenlerde bir takipçimiz bizim salatalıkları el bombasına benzetmiş <laughs> arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir benzetme olmuş. Çok hoşumuza gitti. Biz böyle armut falan diyorduk ama yani şekil itibariyle gerçekten de el bombası gibi, bakın. Sesi de öyle. Şimdi biz bunları normalde alırken bu salatalık tohumlarını paketin dış yüzeyine bakıp alıyoruz hepimiz. İşte sizin gibi, yani bütün ekenler gibi. Hani diyoruz ki yani salatalık tohumu ne salatalığı, işte sırık salatalık ya da başka bir şey. O şekilde alıp içeriğini bilmeden fidesini yapıp ekiyoruz. Tabii meyve verene kadar da cinsini bilemiyoruz. Hani bunun için kendi tohumumuzu almamız gerekiyor. İşte onu da alamıyoruz şu an. E doğal olarak da bilmediğimiz zaman böyle paket içeriğinden farklı tohumlar çıkabiliyor. Yani gönül ister ki normal salatalık çıksın paketten. Şunun gibi. Yani biz böyle salatalıkları biliyoruz aslında. Onlar biraz tuhaf, değişik salatalıklar. Olsun, onlar da yiyoruz artık, ne yapalım. Çare yok. Emeğimizi verdik. Karşılığını da bu şekilde aldık. Biz de aldık, kabul ettik arkadaşlar. Şöyle şuralara da bakalım. Bazen unutuyoruz. Kocaman oluyorlar.
Aldın kabaklar.
Kabaklardan alıyorum. Şurada bir tane büyümüş.
Olmayınca salata olur. Hayır.
Kabak ve salatalık karışık burayı topladık. Şimdi aldık kovamızı, gidiyoruz. Şurada da bir salatalık varmış, onu da alayım.
Şimdi pepinoyu keselim. Pepinoyu göstereyim size. Pepinoyu kesiyoruz. Şöyle.
Çekirdeği var içinde.
Evet. Şu gözükenler tohumları.
Somun alayım ben istersen.
Tamam. Böyle içi sarı oluyor. Şöyle soyduk kabuğunu. Koyduk kenara.
Olgunlaşmış bu, baksana.
Hı hı, olgunlaşmış.
Soğan.
Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Videolarımızı beğenmeyi, bizi takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.